Bugün yaramaz kedi oynuyoruz. Ama tabii ki de arkadaşım şey yapmıştı. Arkadaşım video çekiyor şu an. Kaan yani bizden kaçması lazım. O yüzden onları arıyorum. Arkadaşlar ben onların aslında nereye gittiğini biliyorum. Ama onlar nereye gittiklerini bilmiyor. Birazdan zaten video bitecek. Ama ben yine de onları arayacağım. Acaba neredeler? Sizi geberteceğim. Arkadaşlar. Oradalar! Arkadaşlar oradalar! Arkadaşlar oradalar! Oradalar arkadaşlar! Bay bay. Gördüm.
Kaan hiç görünmüyor.
Kaan'ı sanki göremiyorum kameradan arkadaşlar. <laughs> Kamerayı arkadaşlar büyüttüm çünkü onları iyi gözetlemek için. Ege kaçıyor. Nereye gittik? Arkadaşlar şimdi onları yakalamak için gizli açılar. Oradalar. Bu arada kaçmıyorlar, bana bakıyorlar. Hava atıyorlar. Ağlama hareket. Şimdi arkadaşlar bir daha tekrardan video çekeceğim zaten. Bu birinciydi. Görüşürüz. Diğer videoyu da çekeceğim. Bir dakika, oradalar. Orada. Tamam arkadaşlar, bye.